İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mevlüt Uysal tarafından ödüllendirildi. Ödüllü yemekler parmak ısırttı.
Kuzu bonfilemizin garnitürü yanında sunuyoruz biz bunu.
Büyükşehir Belediyesi'nin aşçılarının on parmağında on marifet var. Milyonlarca İstanbulluyu doyuruyorlar ama madalyalara da doymuyorlar efendim. Bu kadar madalya boyun fıtığı olmadınız değil mi?
Valla ağrı yapıyor ama çok mutluyuz.
Kuzu küşleme, bonfile sarma, kaz ciğerli bonfile ve dahası. Ödüllü yemekler görenlerin ağzını sulandırdı. Herkes marifetli parmaklardan çıkan lezzetleri tatmak için sıradaydı.
Kuzu küşleme efendim. Ee, ıspanaklı, bademli, cevizli. Eski kaşar var içerisinde onun.
<laughs> Harika.
Tabii. Soğan.
Tam altın madalyalık bir yemek.
Kavrulmuş. Altın madalyalık yemek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerindeki aşçılar gastronomi yarışmasına damga vurdu. otuz farklı ülkeden iki bin aşçının katıldığı İstanbul Mutfak Günlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aşçıları yüzde yüz başarı sağladı.
Modern Türk mutfağından kaz ciğerli bonfile yaptım.
Onun şimdi tabak süslemesi, daha bonfile burada değil.
Evet. Yapıyorum. Bonfile şu an ötüyor, beni çağırıyor.
Aşçıların tümü dereceye girdi. Yarışmayı sekiz altın, sekiz gümüş ve bir bronzla tamamladı. Madalyalı aşçılar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal tarafından Cumhuriyet altını ile ödüllendirildi.
İsteriz ki Türkiye'ye gelip dönen her turist, her, her yabancı aklında Türk mutfağının bir tadı kalsın.
Altın madalyalı yemeklerse görücüye çıktı. Şeflerin hızı ve yemekler parmak ısırttı.
Baharatım üç çeşit. Birincisi sevgi, ikincisi tuz, üçüncüsü karabiber.
Efendim evde yemekleri kim yapıyor? Siz mi, eşiniz mi?
Beraber yapıyoruz.
Pahalı bir yemek.
Pahalı.
O zaman ben şimdi bulmuşken beleş hemen yiyorum efendim. <laughs>
Afiyet olsun.
Ustam elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Muhteşem.
Afiyet olsun.
Harika. Görsel şov da çok önemli değil mi?
Evet.
Suyu dökünce dumanlar mı çıkıyor?
Görsel. Aynen öyle.
Döküyoruz.
Dökelim.
İşte görüyorsunuz. Muhteşem. Kaz ciğerli bonfilemiz kısa sürede bitti. Altın madalyayı boşuna almadı bu yemek. Birazdan tadacağım. Tebrikler efendim.
Çok teşekkür ederim. Ee, Modern Türk mutfağı dalında girdim. Ya böyle değişik bir şey yapmak istedim. Ee, bu da jüriler tarafından altın madalyaya layık görüldü. Zerdeçallı kereviz püresi e, gayet lezzetli. Altındaki sütlü irmik de üçü beraber kombin oldu mu çok lezzetli bir yemek oluyor.
İçerisinde pastırma var e, bonfile ile beraber. En üzerinde de kuzu boşluktan sarımı tamamlanıyor. Tabağa sunuma geçeceğiz.
Efendim ben sunumu beklemeden işte görüyorsunuz dayanamadım. Özür dilerim dedim.
Estağfurullah.
Fırından alıyorum dedim tepsiden.
Afiyet olsun.
Muhteşem gözüküyor. Böyle de altın madalyayı hak ediyor. Tabağa falan gerek yok.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Madalya avcısı aşçılar gözünü bundan sonraki yarışmalara dikti.
Anadolu Selçuk.